Neredesin? Neredesin seni? Unutamıyorum. Ah, neredesin? Neredesin seni? Unutamıyorum. Körler sağırlar. Aha, ateş ölçer, ateş ölçer, ateş ölçer geldi.
Yok, körler sağırlar birbirini ağlamaz. Hayır, hayır. Ateş ölçer. Ateş ölçer yok. Bu sefer ateşinizi ölçmeye gelmedim arkadaşlar.
Ateş ölçer. O barda çalmaya başlıyorum. Sonra müzik serüvenim başlıyor.
Ha?
Evet, doğru.
Tabii tabii.
Başlıyor.
Ha? Evet, aynen.
Yani benim bildiğim bu.
Ha? Tabii.
Bu bu şekil doğru değil mi?
Evet. Evet.
Doğru doğru tabii tabii doğru. Aa!
<laughs> Sosyal mesafeyi ayarla oğlum.
Babayı doğru. Ne doğru değil tabii ki. <laughs> Ya bırak, doğru değil.
Nasıl babayı doğru?
Abicim yok öyle bir şey. Haluk var ya.
Ne oldu?
Hep sıkıyorsun.
Haluk abinin kuzenini ekrana verelim.
Ah.
Evet, hoş geldi.
En güvenilir adam. Bakın.
Allah. <laughs> Oğlum sen nereden çıktın? <laughs>
İyi akşamlar.
Oh. <laughs> Kapatın. Kapatın.
Kapatmayın, kapatmayın. Çok anlatacağım çok şey var. Ha- Haluk anlatıyor orada. Anlattıklarının hepsi tamamı tamamıyla doğru değil. Bir kısmı bir kısmını şöyle. Şimdi
<laughs> Oğlum ne? Bir dakika ya, bir
Artık bir dakika konuşalım. Bir
e,
saniye.
dakika dur. Dur.
Bir dakika, ben nasıl doğru...
Sen, sen güvenilir konusunda Seda Sayan'ı geçmiş bir insansın.
Bir saniye bu arada.
Bak şu yanlış olmadı.
<laughs>
ben adama bin dolar demişim. Sen iki bin dolar <laughs> adam beni sahtekar dedi, ne yapacak?
o, o Adana'ya geldiğimde seninle konuştum da bunu niye bana söylemedi?
Oğlum biz
<laughs> yirmi küsur yıl sonra çıkan gerçek. Yani sen aslında bin dolar demiştin ona, iki bin dolar.
evet evet sen iki bin dolar deyince ya benim için artık sahtekar Kemal demiştir yani. Şimdi ben yüzüme demedi ya. Bir şeyi, bir sırrı ifşa ediyorum.
Evet.
Normalde altı kızla oraya gelmek çok pahalı. Bakın peyzaj mimarlığının kızları demişti. Şimdi Haluk o zaman peyzaj mimarlığında aşık olduğu bir kız vardı.
Hayda.
Ya
Bu fotoğrafa hayretler içinde bakan yanında bir kız var. O fotoğrafın büyüğü var mı sende? Bir sonraki tweette.
Yok.
Bu fotoğrafın yanında kız böyle korkulu gözlerle hayatında hiç şeytan görmemiş gibi gözler şöyle açılmış bakıyordu. O fotoğraf. <laughs> Evet, onu attım. Doğru.
Sonra Mahsun Kırmızıgül dedi ki al sana gör bak bakalım el mi yaman bey mi yaman dedi. Kendi fotoğraflarını attı o yıllardan. Sonra sen dedin ki o yıllarda Power F M'de.
Ha burada.
Heh.
Burada bak. Görüyor musun kızı?
Şimdi bu fotoğraf Bir bu fotoğrafı attı.
<laughs> Ben ya hayır, ben bunu Mahsun'a atmadım.
Ay tamam, onu atmadın.
Bu fotoğrafı bayramda iyi bayramlar dedim. Ne kadar yakışıklı, ne kadar karizmatik bir insan göstermek istedim insanlara. O dönemde bu gömleği nereden bulmuşum? Nereden giymişim? Şimdi Müge anne görse kıyameti koparırdı. Nasıl yapmışım bilmiyorum. Ya ben bu fotoğraftaki de ben miyim diye bilmiyorum. Gerçekten bazen şaşırıyorum. Acaba bu ben miyim? Ya ben bunu nasıl giymişim ve nerede? Bu pozu nerede vermişim? Kendimi esir aldı. Çalmadı yine telefonlar. Alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancın var. Gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş. Beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar. Ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Oh, sarıl bana. Beni biraz anlasana. Oh, sarıl bana. Beni biraz anlasana. Merhaba Karsu.
Hi, merhaba.
<laughs> Ya böyle bakayım, tamam. Hoş geldin.
Gönlümde vazgeç, kalbimi bırak, bakma dönme, bırak beni böyle. Ra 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 ra.
Türkçe e, konuşuyorsun. Anne ya da baba da e, başka bir e, ülkeden mi ama ben bilmediğim için söylüyorum. Anne baba Türk mü?
Annem babam Türk. Şimdi babam e, bayağı iyi Türkçe konuşuyor. Annem şöyle böyle ama anneme anlatma.
<laughs> e, seni en yakın konserinde hep beraber izlemeye geleceğiz.
Sağ olun.
İzlemeye geleceğiz.
Gerçek mi?
Kesinlikle.
Oo, çok güzel olur.
Evet.
Ben sizi özel davet ederim.
Ben geleceğim. Tamam, konsere geleceğim.
Oo, çok güzel olur.
Hatta sen sahnedeyken çıkıp sana bir şarkıda eşlik edeceğim.
Vallahi de. Ay bayılırım.
Vallahi. <laughs> Biz Ahbap ekibi olarak oturduk. Bugün programda yayınlanmak üzere üç tane hesap açtık. Üç hesap. Herkes ablasının, teyzesinin fotoğraflarını koydu. Ve bu üç hesap olarak bir e, sosyal deney yaptık. Bakalım şöyle bir tweet atalım, oraya para gelecek mi diye. Geldi. İzleyelim.
İlk hesabımızı Sevgi Deniz ismiyle açtık. Bundan bir yıl önce eşini kaybetmiş, tekstil işçisi, Covid on dokuz sürecinde eşini kaybetmiş, kızı hasta bir anneyi canlandırıyoruz.
Haluk Bey'in de alıntılamaları sonrasında birçok destek vermek isteyen mesajlar geldi. Üç hesabımızın mesaj kutularına. Bu mesaj kutularına gelen mesajlara karşılık bir I B A N atıldı ve bu I B A N karşılığında birçok para gelmeye başladı hesaplara. Biz de şunu görmüş olduk. Teyit edilmeden insanlar duygusal davranarak hesaplara para gönderiyor. Bu da bizim yapmış olduğumuz sosyal deneyde göstermek istediğimiz sonuç.
Değerli dostlarım, bizler bunu devamlı söylüyoruz. Sosyal medya kullanıcıları, önünüze çıkan bir video var ise, önünüze çıkan bir fotoğraf var ise ne olur ama ne olur, yani bizleri dinleyin, bizlere kulak verin. Hesap numaraları istemeyin. İnsanlar sizi kandırıyor olabilirler. E, duygu, duygusal davranıyor olabilirsiniz, dayanamıyor olabilirsiniz ama teyit etmek o kadar önemli ki. Hatta ben tweet atıyorum, diyorum ki arkadaşlar haydi İstanbul görevi dediğim an bir bekleyin. Bekleyin, belki o İstanbul'daki o aile bizi kandırıyor olabilir. Zaten on tweetten altı tanesi doğru çıkıyor ya da yedi tanesi. Gerisi boş çıkıyor. Kimisinin üzerine araba çıkıyor. Yardım isteyen kim üzerine ev çıkıyor. Kimin üzerinde maaşı olmuş oluyor. Yani doymak bilmeyen bir sistemle yürümüş olan, karakterde olan insanımız olabiliyor. Yani her insan iyi değil. Muhakkak ki aralarında kötü niyetli insanlar olabiliyor. Kimisi hem valilikten hem yardım derneklerinden maaşını alıyor. Her şeyi var ama gerçek ihtiyacı olan insanlara ulaşmamızı engelliyor. Bu nedenle bizler hesap açtık ve bu hesaplara paralar yolladınız. Ya bir saat içinde, bir saat içinde bin altmış T L para geldi.